Bahçe Cücelerinin Gecesi Bölüm iki. Cücelerin Uyanışı. Küçük kasabada yeni yıla bir gün kala herkes hazırlanmaya başlamıştı. Evlerin pencerelerinde ışıklar, fırınlardan yayılan tarçın kokuları, karda koşuşturan çocukların sesleri, her şey olması gerektiği gibiydi. Ta ki o geceye kadar. Deniz yatmadan önce her zamanki gibi pencereden dışarı baktı. Bahçedeki üç cüceyi saydı. Biri fener tutuyor, biri kürek, biri de elinde bir kuş taşıyordu. Ama bu kez bir fark vardı. Fenerli cücenin başı biraz yukarı dönüktü. Sanki penceredeki onu izliyor. Deniz battaniyesine sarıldı. Annesini çağırmak istedi ama vazgeçti. Belki de hayal görüyordu. Ama sonra pencerenin camına küçük bir şey çarptı. Kar tanesi değildi. Deniz yaklaştı. Camın öbür tarafında küçük bir el izi vardı. O anda sokağın öbür ucundan bir uğultu yükseldi. Sanki rüzgar değil, mırıltı gibiydi. Karla kaplı bahçelerin arasında cüceler yavaşça hareket ediyordu. Her biri kendi evine değil, başka evlerin bahçelerine doğru gidiyordu. Küçük adımlar, minik gölgeler, birinin elinde kürek, birinin feneri sönük, birinin yüzü kırık. Ve tam gece yarısı saat kulesi on iki vurduğunda sabahın bütün ışıkları aynı anda söndü. Bir anlık sessizlik. Sonra uzaktan gelen bir fısıltı. Unutulduk ama biz unutmadık. Deniz korkudan yatağın altına saklandı. Sobanın içindeki alev cılızlaştı ve dışarıda karın üstünde küçük ayak sesleri yankılandı. Sabah olduğunda kasabalılar bir tuhaflık fark etti. Bahçelerindeki cüceler artık başka yerlere dönmüştü. Bazıları birbirine çok yakın duruyordu. Sanki fısıldaşıyor gibi. Bazıları ise tamamen kaybolmuştu. Ama Deniz'in evinde bir fazlaydı. Kapının önünde hiç tanımadıkları bir cüce duruyordu. Elinde minik bir kürek değil, bir çocuk eldiveni vardı.